Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, umarım sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en başarılı kadın oyuncularından olan Fahriye Evcen ile ilgili yepyeni bir video hazırladım. Umarım bu videonu da beğenirsiniz arkadaşlar. Bu defaki videom Fahriye Evcen'in yıllar sonraki evrimini anlatıyor. İşte fotoğraflardan da gördüğünüz gibi Fahriye Evcen 17 yaşındayken Yaprak Dökümü'nde Necla karakterini canlandırarak üniversitesini dondurmuş, Almanya'dan Türkiye için dizi çekimlerine gelmişti. İşte sizler için o dönemden olan fotoğraflarını ve şimdiye kadar olan değişimini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.